Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bisküvili, meyveli yaz pastası yapacağım. Soğuk pasta yani. Onun için 1 kilo 1 litre süt kullanıyorum. Tenceremin içerisine boşaltıyorum sütümü. Tenceremin altını henüz yakmadım. 1 su bardağı toz şeker kullanıyorum. 200 milim bardak ölçüsü. 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı da nişasta var bunun içerisinde. Bunu da ilave ediyorum. Şimdi biraz malzemelerimi karıştıracağım. Unu iyice içerisinde karıştırmam, harmanlamam gerekiyor. Topak olmaması lazım. Henüz tenceremin altını açmadım. Unum iyice bir karışsın. Muhallebisini kendim yapıyorum. Bir hafta içerisinde bu ikinci defa yapışım. Çok güzel oldu. Çocuklarım çok sevdi. Tekrardan yapmaya karar verdim. Daha önce yaptığımı silikon kalıba döktüm, yaptığım muhallebiyi, karışımımı. Silikon kalıptan düzgün istediğim gibi ayrılmadığı için çökme yaptı. O yüzden yayınlayamadım. Tekrardan yapıyorum. Çok beğendi çocuklar falan. Tekrar yapmak istedim. Çok hafif ve besleyici bir sütlü tatlı. Havalar biraz ısındıkça çok aranacak bir tatlı. Bunu istediğim gibi eridi. Bu aşamada tencerenin altını yakacağım. Tenceremin altını yaktım. Sürekli karıştırmaya devam edeceğim. Muhallebim biraz koyulmaya başladığı anda bir paket toz krem şanti ilave edeceğim içerisine. İyice karıştıracağım. İkisi birbirine karıştıktan sonra bir tane muzu ortadan ikiye bölüp doğradım. Onu içerisine ilk sıcaklığı çıktıktan sonra katacağım. Büyük büyük 4 tane kayısı doğradım. 4 kayısıyı, 2 yemek kaşığı da üzüm kurusu hazırladım. Onu da muhallebimin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra içerisine boşaltacağım. Daha önceden bisküvimi şöyle biraz irice şu şekilde kırıkladım. Bir paket bisküvi var burada, kakaolu bisküvi.
Onu da muhallebimin içerisine alacağım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra ara ara karıştıracağım. Kaynarlığı çıktıktan sonra kabımı daha önceden şu derin kabımı ıslattım. Tabanına yapışmasın, rahat ayrılsın diye. Tabanına en alt kısmına şu hazırladığım ayrıyeten bir muz daha doğradım yuvarlak yuvarlak. En tabanına bunu yerleştireceğim altına. Üzerine hazırladığım karışım, muhallebili karışımı boşaltacağım. Biraz soğumaya başladığı zaman dondurucuya kaldıracağım. En az 2-2,5 saat dondurucuda kalması lazım. İyice donması gerekiyor. En az 2 saat dondurucuda kaldıktan sonra sunum yapılabiliyor. Kesiliyor rahatlıkla. Sürekli karıştırıyorum tabanını tutmasın diye. Tenceremi sütü boşaltmadan önce tenceremi de ıslattım. Suyla ıslattım ki tabanına muhallebi yapışmasın. Tencereye kesinlikle yapışmıyor. Tencereyi ıslattığınız zaman muhallebi kesinlikle yapışmaz. Tabii ki bilen vardır. Bilmeyen için de ben söyleyeyim. Ben her zaman muhallebi yapacağım zaman tencerem yıkanmış temiz bile olsa hemen çeşmenin altına tutup bir ıslatıyorum. Islak bir şekilde malzemelerimi koyuyorum ki tencereme yapışmasın. Süt kaynatacağım zaman da aynı şekilde aynı işlemi uyguluyorum. Kesinlikle yapışmaz. Hangi tencere olursa olsun. Daha önceki yaptığımda arası kaymaklı siyah gene kakaolu bisküvi kullanmıştım. Oreo tarzıydı. Torku'nun bisküvisini kullanmıştım. Bunda da böyle normal petibörün bisküvisini kullanmak istedim. Evde o vardı. Gidip ayrıyeten almak istemedim. Evde ne varsa onu kullanıyorum, değerlendiriyorum. Görünümü de lezzeti de çok güzel oluyor, emin olun. Denemenizi tavsiye ederim. Muhakkak tabii ki bilen yapanlar vardır. Ama bilmeyen, denemeyenler için de değişik bir lezzet. Deneyin derim. Ben pastalarımda da aynı muhallebiyi kullanıyorum. Aynı ölçülerde. 1 litre süte 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, isteğe bağlı bir paket vanilya koyulana kadar böyle karıştırıyorum. Pasta muhallebilerinde Hindistan cevizi de kullanıyorum. 1 su bardağı da Hindistan cevizi katıyorum içerisine. Çok güzel bir tadı oluyor. Ama bunu da katmak istemiyorum. Meyvelerle tadı karışmasın Hindistan cevizinin. Hindistan cevizi başlı başına güzel oluyor. Sadece bisküvi pastasında çok güzel bir tat veriyor.
Muhallebimin kıvamı oldu artık. Altını kapatıyorum. Bu kadar kaynaması yeter. Muhallebimin altını söndürdüm. Söndürmeden önce kaynadıktan sonra 3-4 dakika un kokusu gidene kadar pişirdim. Ara ara böyle karıştırdım. Bir 5-6 dakika söndürdükten sonra ilk kaynarlığının çıkmasını bekledim. Şimdi bu aşamada bisküviyi dökeceğim ve karıştıracağım. Bisküvinin tamamını boşaltıyorum içerisine. Şöyle dikkatli bir şekilde hemen bir karıştıracağım. Bisküvileri özellikle biraz iri kırıkladım. Çok böyle incecik olduğu zaman kum gibi olunca güzel olmuyor. Böyle biraz ağza geliyor kıyır kıyır, çok güzel oluyor. Yumuşuyor da. Çok lezzetli oluyor. Onun için biraz iri bıraktım. Çok ufaltmaya gerek yok. Zaten muhallebinin sıcaklığıyla da biraz o şimdi yumuşayacağı için ufalacak ister istemez. Kayısımı ilave ediyorum. Dediğim gibi doğramıştım daha önceden. Üzüm kurusunu ilave ediyorum. İsteyen ne seviyorsa onu katabilir içerisine. Muz karıştırıyorum. Doğranmış bir bütün muz. Bir de kasemin tabanına yerleştireceğim. Bir taneyi de bu şekilde iyice karıştırıyorum yavaş yavaş. Çok ezmeden her yerini bulsun istiyorum. Eşit bir şekilde dağılsın kuru meyveler. Muz. Muz bu arada içine özellikle kullandım. Çok güzel bir değişik bir aroma veriyor. O yüzden hem alt tabanına kullanacağım. Süs amaçlı. Bir tane de içerisine kullandım. Küçük bir muz. Daha fazla karıştırmaya gerek yok. Muhtemelen her yerini buldu zaten. Daha önceden dediğim gibi kasemi ıslattım. Dondurucudan donduktan sonra çıkardığımda servis yapacağım zaman kaseyi ters çevireceğim bir uygun bir kabın içerisine. O aşamada kaptan rahat ayrılsın diye kabımı ıslattım. Muhallebimi şimdi bu aşamada kasemin içerisine boşaltacağım. Tabanına bir bütün muzu doğrayıp yerleştirdim.
Pasta harcımı kasemin içerisine döktüm. Tamamını düzgün bir şekilde yerleştirdim. İyice soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra dondurucuya koyacağım. En az 2-2,5 saat dondurucuda bekletip sonra sunum aşaması için hazırlayacağım. O aşamada tekrardan görüşürüz. Çekeceğim zaten. Meyveli, bisküvili soğuk pastam sunuma hazır. Üzerini kapatmıştım dondurucuya koyarken. Dondurucuda biraz beklettikten sonra alt dolaba aldım. Sunumunu yapmamıştım. Şimdi hazırlayacağım. Şöyle ters çevirdim kabımı. Dikkatli bir şekilde kaldıracağım. İki parça muzum tabanında kaldı. Onu da şöyle dağıtmadan hemen üzerine koyuyorum. Görüntüsü çok güzel oldu bu arada. Şöyle göstereyim bakın. Kesinlikle dağılma yapmadı. Birkaç saat hiç ellemedim. Donmasını bekledim tamamen. Üzerini jelatinle kapatmıştım. O şekilde beklettim. Şimdi yeni sunuma hazırlıyorum. Keseceğim bakalım, iç dokusunu da göstereyim. Çok güzel hafif bir soğuk tatlı oluyor. Dikkatli bir şekilde şöyle kesiyorum. Çökme yapmasın diye. Şöyle iç dokusunu da şöyle göstereyim. Biraz mutfağıma güneş vurduğu için değişik bir yansıma oluyor. Görünüyor mu bilemiyorum. Böyle bu şekilde. Harika bir tadı oluyor. Denemenizi tavsiye ederim kesinlikle. Şöyle. Çok güzel bir lezzet. Çok masraflı bir pasta da değil. Evde olan meyvelerinizle, bisküviyle yapılabilecek herhangi bir bisküviyi de kullanabilirsiniz. Bir parça şöyle Şöyle içi de bu şekilde. Deneyin derim. Çocukların çok seveceği bir pasta. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Aynı şekilde dolaba kaldıracağım. Yemekten sonra yeriz inşallah. Hoşça kalın. Şöyle bisküvili yaz pastamın, meyveli yaz pastamın iç kısmında şöyle size çekip göstermek istedim. Derin bir kase, cam kase içerisine hazırlamıştım. Kesinlikle dağılma yapmadı. Bu şekilde çok rahat çıktı. Muhallebisini de kendim hazırladım. Şöyle şu şekilde. Çok bereketli. Çok da lezzetli bu arada. Kesinlikle deneyin diyorum.